Merhabalar, ben Attila Köksal. Kısa adı FODER olan Finansal Okuryazarlık ve Erişim Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bu YouTube üzerinden yayınlayacağımız videolar serisinin birincisi. Bu videoda sizlere kısaca FODER'i tanıtacağım ve bu videolar serisinde neleri anlatmaya çalışacağımızı özetleyeceğim. FODER 2012 yılında kuruldu ve kurulduğu günden beri Türkiye'de finansal okuryazarlık ekosisteminin gelişmesine yardımcı olmaya, katkıda bulunmaya çalışıyor. Ve bu hedef doğrultusunda kamuyla, devletle, özel sektörle ve bize benzeyen sivil toplum kuruluşlarıyla işbirlikleri yapıyoruz. Eğitimler dizayn ediyoruz, eğitimler veriyoruz, araştırmalar yapıyoruz ve finansal okuryazarlık kavramının Türkiye'de tanınmasına çalışıyoruz. Bir diğer misyonumuz da finansal erişim. Finansal erişim bireylerin finansal sorunlarını finans sistemi içinde çözmeleri demek. Yani buradaki temel amacımız da kayıt dışılığın azalması, yastık altı birikimlerinin sisteme dönmesi. Bu iki hedef doğrultusunda uzun yıllardır çalışmalar yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde YouTube kanalımız üzerinden sizlerle parasal konularda bir takım videolar paylaşacağız. Bu videoların amacı izleyicileri finansal konularda bilgilendirmek, finansal sorunlarını nasıl çözecekleri hakkında, daha doğrusu finansal sorunlarının neler olabileceği ve bunlara nasıl çözüm bulabilecekleri hakkında onlarda farkındalık yaratmak. Ve yine demin bahsettiğim gibi bu finansal erişim kapsamında bu finansal sorunları sistem içinde çözmeye yönlendirmek ve bu parasal konularda davranış değişikliği yapmaya çalışmak. Yani hem bilgilendirmek hem davranış değişikliği yaratmaya çalışacağız izleyiciler üzerinde. Bunun birincisi biraz daha kolay, ikincisi biraz daha zor. Çünkü davranış değişikliği gerçekten başarılması zor bir şey. Davranış değişikliği konusunda Amerika'daki Duke Üniversitesi ile birlikte bir çalışma yapıyoruz. Ve davranışsal finans temelli olan bu çalışma ile Türkiye'de orta ve düşük gelirli vatandaşlarımızın tasarruf, birikim ve yatırım alışkanlıklarını olumlu yönde değiştirmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla FODER olarak hem vatandaşlarımızı bilgilendirmeye hem de onlarda davranış değişiklikleri yapmaya çalışıyoruz. Bu videolar dizisinde de ağırlıklı olarak bilgilendirmeye odaklanacağız. Ama aynı zamanda özellikle son bölümlerde davranışsal finans konularına da değineceğiz. Parasal konularda yaptığımız hataları inceleyeceğiz ve bu hataları düzeltmek için neler yapmamız gerektiğini hep birlikte değerlendireceğiz. FODER'in üyeleri arasında Ki bunların bir kısmı kurumsal üyeler, bir kısmı bireysel üyeler. Kurumsal üyelerimizin arasında Türkiye'nin önde gelen finansal kuruluşları var. Aynı zamanda sanayi şirketleri de bulunuyor. Hemen hemen Türkiye'nin önde gelen tüm finansal kuruluşları derneğimizin üyesi. Bireysel üyeliğimiz de var. Bunun yanı sıra çok geniş bir gönüllü kadromuz var. Bu kişiler finansal okuryazarlık gönüllüleri ve hiçbir karşılık beklemeden sadece bu konuya gönül verdikleri için bizimle birlikte çalışmalarda faaliyet gösteriyorlar. Bizlere yardımcı oluyorlar. Eğitim programlarımızda görev alıyorlar. Araştırmalarımızda görev alıyorlar. Diğer taraftan yönetim kurulu ve danışma kurulu kadrolarımız da çok güçlü isimlerden oluşuyor. Yönetim kurulumuzda ve danışma kurulumuzda bankacılar, ticari bankacılar, yatırım bankacıları, portföy yöneticileri, ödeme sistemleri uzmanları, finansal teknoloji uzmanları, hukukçular, danışmanlar var, akademisyenler, ekonomistler var. Gerçekten çok tecrübeli bir kadromuz var. Ve bu kadroda, bu eğitimlerde görev alacak. Onlar da sağ olsunlar kendi konularında ki bilgilerini, birikimlerini sizlerle paylaşacaklar önümüzdeki günlerde. Bu videolarda sizleri finansal konularda bilgilendireceğimizi söyledik. Genelde finansal konulara uzak olan kişiler, finans sistemi dışında olan kişiler bu konuların çok karmaşık olduğunu düşünürler. Hele o sabah haberlerinde duydukları teknik terimler onları çok zor konularla karşı karşıya oldukları izleniminde bırakır. Bu böyle değildir aslında. Bu videolarda biz size bu konuların aslında ne kadar basit olduğunu, yani bir yatırım uzmanı veya portföy yöneticisi olmayı düşünmüyorsanız herhangi bir birey olarak tasarruf yapmanın, birikim yapmanın, yatırım yapmanın çok zor olmadığını sizlere anlatacağız. Çünkü yapılan anketler bize gösteriyor ki kişiler hep bu birikim alışkanlıklarını, tasarruf alışkanlıklarını hep erteleme eğilimindeler. Bir bankamızın düzenli olarak yaptığı, her 3 ayda bir yaptığı bir ankete göre bu ankette bu çok net gözüküyor. Vatandaşlara soruyorlar, diyorlar bugün birikim yapıyor musun? Gelen cevap %12, %13 civarında. Yani düzenli birikim yapan vatandaşlarımızın oranı toplamın %12'si 13'ü. Yine aynı vatandaşlara peki 3 ay sonra birikim yapacak mısın diye sorduklarında bir anda bu oran %34'e çıkıyor. Neredeyse 3'e katlanıyor. 3 aydan sonra tasarruf yapacak mısın diye sorduklarında da %85'e çıkıyor.
3 ay sonra yine aynı anket yapılıyor, yine aynı sonuçlar. Yani yıllardır yapılan bu ankette hep bugün tasarruf yapanların oranı işte 10 ile 13-14 arasında. Ama ileride bir yıl içinde örneğin tasarruf yapacakların oranı %85. Bu tabii hiç gerçekleşmiyor. Dolayısıyla hep böyle bir ileriye erteleme eğilimimiz var. Yine üyemiz olan başka bir bankanın yaptığı ankette neden tasarruf yapmıyorsun diye sorulduğunda bireylerden gelen cevaplardan birisi şu: Elime bir yerden toplu para geçtiğinde tasarruf yapmaya başlayacağım. Bu da yine erteleme ile ilgili, ileriye atmakla ilgili bir eğilim, bir davranış biçimi. Tabii bu da çok gerçekçi bir şey de değil. Kaç kişinin eline toplu halde para geçiyor? Eğer varlıklı bir aileden gelmiyorsanız, ki toplumumuzun çok büyük bir bölümü maalesef varlıklı değil, veya bir piyangodan bir para çıkmadıysa elinize toplu halde bir para geçmiyor. Dolayısıyla bu çok sık karşılaştığımız bir şey aslında, bir bahane. Gerçekçi bir bahane değil ve anlamlı da bulmuyoruz. Yine çok sık karşılaştığımız bir cevap, yani neden tasarruf etmiyorsuna gelen cevaplardan birisi de 50 liralarla 100 liralarla para mı birikir? Biz bundan daha fazlasını biriktirmediğimiz için bunu yapmıyoruz, hiç başlamıyoruz diyorlar. Biz de bunun böyle olmadığını anlatmaya çalışıyoruz. 50 liralarla 100 liralarla uzun bir yaşam boyunca çok ciddi, çok anlamlı birikimlere ulaşılabileceğini göstermeye çalışıyoruz. Dolayısıyla birikimin küçüğü büyüğü olmadan önemli olan bu alışkanlığa girmenin olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Ve verdiğimiz mesajlar çok net. Yani temel mesajlarımız şunlar aslında. Bir, bütçe yap. Çünkü bütçe yaparsanız giderlerinizle gelirlerinizin nasıl ilerlediğini görürsünüz. Ve özellikle gelir tarafında pek fazla yapacak bir şey yok. Çünkü bu videoyu izleyenlerin birçoğu sabit gelirli kişiler olacaktır. Çünkü toplumumuzun önemli bir bölümü sabit gelirli. Gelir tarafında yapabilecek çok fazla bir şey yok. Ama giderler tarafında gelir durumunuz ne olursa olsun mutlaka yapabileceğiniz bir şeyler vardır. Tabii bunu söylerken de biraz çekinerek de söylüyorum. Çünkü böyle çıkıp işte tasarruf yapın, birikim yapın deyip genelde dar gelirli olan bir topluma seslenmek de kolay değil. Çünkü biliyoruz ki toplumumuzun neredeyse 4'te 3'ü dar gelirli kapsamda. Fakat yine de herkesin biraz bütçe tarafında, giderler tarafında yapabileceği bir şeyler var. Onun için yapmamız gereken şey giderlerimizi çok yakın takip etmek ve burada mümkün olduğu kadar gereksiz giderleri azaltmak. Özellikle gelir durumu yükseldikçe israf daha da artıyor. İsrafı önlemek bir numaralı hedefimiz olmalı.
Bütçe yapın, tasarruf yapın. Çünkü bütçe yaparsanız, özellikle giderlerinizi yakın takip ederseniz tasarruf yapabileceksiniz. Tasarrufları birikime dönüştürün, birikimleri yatırıma dönüştürün ve sabırlı olun. Aslında uzun vadede finansal açıdan rahat etmek için iki özelliğe sahip olmamız lazım ve bunlar geliştirilebilir özellikler. Birincisi disiplin, ikincisi sabır. Eğer disiplinli ve sabırlı olursak uzun vadede finansal açıdan rahat oluruz. Özetle bütçe yaparak, tasarruf ederek, tasarrufları birikimlere dönüştürerek ve birikimleri yatırımlara dönüştürerek ve sabırlı olarak uzun vadede finansal açıdan çok rahat edebilirsiniz. Önümüzdeki dönemde videolarımızda yine böyle çok basit olarak bunları nasıl başarabileceğinizi sizlere anlatmaya, sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Lütfen YouTube kanalımıza üye olunuz ve bizleri izlemeye devam ediniz. Teşekkürler.